İnsanlardan bir çıkarımız yok, menfaatimiz yok, hediye butonlarımız bile kapalı. Bizler sadece insanlara tekrardan Rabbim dedi ki fıtratınızı hatırlatın. Hatırlayın. Rabbim dedi ki benim kullarım beni unuttu. Hatırlat. Peygamberleri, kulları bana eş değer biçti. Sayılı zikirlerle, pazarlıklarla geldi dedi Rabbim. Yapmayın dedi. Benden iste, ben sana en hayırlısını veririm dedi benim Rabbim. Ama biz onu da yapamadık. Rabbimle aramızda perde var. İnsanlar işte kul Rabbi ile konuşur mu? Niye konuşmasın? Bana benden yakın olan, bana şah damarımdan yakın olan Rabbimle ben neden konuşamıyorum? Ha? Ama hastalandığımda Rabbimle konuşuyorum. Sağlıklıyken Rabbimle konuşamam ama, değil mi? Çünkü sağlıklıyken benim Rabbime ihtiyacım yok, değil mi? Ama hastayken Rabbine ihtiyacın var, değil mi? Koşa koşa ona gidiyorsun. Rabbim şifamı ver diye ağlıyorsun, yalvarıyorsun, yakarıyorsun Rabbine. Rabbin o an duyuyor da seni. Sen sağlıklıyken mi duymuyor Rabbin? İlla şekillerde mi aramak lazım Rabbimi? Sen yürürken Rabbim seni duymuyor mu? Sen koşarken Rabbim seni duymuyor mu? Uyurken duymuyor mu Rabbim seni? Hani sana çok yakındı? Biliyorsun bunu ama kabul etmiyorsun. Çünkü nefsine ağır geliyor. Ağır geldiği için kabul etmiyorsun. Ruhun sana hatırlatıyor, kalbin hatırlatıyor ama sen tekrardan geri dönüyorsun. Karanlığı seçiyorsun. Aydınlığı seçin diyoruz. Bu sofra ilim sofrası diyoruz. Hakikatin sofrası diyoruz. Hak geldi, batıl zail olacak diyoruz. Karanlıklar gelmeden uyanın diyor Rabbim diyoruz. Ama sizler gene bizlere saldırıyorsunuz. Hakikatin sesini, ezgisine bakmıyorsunuz. Rabbim ne demiş demiyorsunuz. Evet, Rabbim bunu istiyor bizden ya. Bu kadar zor olmaması gerekiyor demeniz gerekirken onu da yapmıyorsunuz. Taşlamak kolay geliyor çünkü. Çünkü zaten bizden öncekiler de taşlandı. Hani siz sanıyorsunuz ki taşlanmak bizim nefsimize geliyor. Hayır, ağır gelmiyor. İnanın hiç umursamıyoruz. Bizler sadece Rabbim adına hüküm verenler, Rabbim adına asıp kesenlere karşı sinirleniyoruz. İşte bu bizi üzüyor. İşte bu bizi öfkelendiriyor. Ama öfkemiz nefsimizden olmuyor. Çünkü Rabbime yapılan iftirayı kabul etmiyoruz. Kula yapılan değil, bizlere yapılanı değil. Çünkü bizler beşeriz, keramet bizde yok ki. Senin gibi bir candan kanlı bir yaratığız. Bu bir özelliğim yok. Ben ev hanımıyım. Yani benim bir